Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leon'u deneyeceğiz ve bu dördüncü video. 3 tane başarısız video çektim. Ve onları yaparken 4 kez kazandım ve Leon'u 39 kupa yaptım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla Leon'u 40 kupa yaptım ya. Böyle bir şey mi var ya? Neyse. Dördüncü kez Leon'u bir de kostümsüz deneyelim, sonra kostümü deneriz. Neyse başlayalım. Tek girmedim sanırım. Evet, çift hesaplaşma. Tamam. Bayağı hızlı alıyor büyükleri. O sırada Leon. Her şeyin bir ismi vardır. Şu Stu da mal mı? Yükünü bana verdi. Aslında bir şey. Hızlıca bir düşmanları alalım. Ne arayalım. Aha buradalar. Oy! Kaç tane yük var lan? Ben garanti olsun diye şuradaki yükü de alıyorum. Şu an kaybetme ihtimalimiz evrende gökyüzünde bulunmuyor. Ben keseceğim. Bota bile dislike atan biri. Ben ona like attım. Tamam. Bir de şekerci Leon. Bu kostümde yine Leon'a çorap giydirmemişler ya. Bakayım. Çorabıyla bir şey kostümü yok mu şunun ya? Gariban Leon. Aa. Direkt ayakkabı. Tamam. Konudan sapmayalım. Bir de kostüm deneyelim. Oyun içinde nasıl duruyor? Bembeyaz bir hayalet gibi duruyor. Şöyle bir... Oh! Öleceğim lan. Görmez oldum. Animasyonlarına bir şurada bakalım. Gülen yüz fırlatıyor. Gördüğüm kadarıyla.
4 tane başarısız video çektim ve dördünde de şunu anlayamadım. Bu ne fırlatıyor ya? Gizli gizli arayalım şunu. Aha şurada. Şöyle dilimizi de toplayalım. Bu arada size çok çılgın bir şey söylüyorum. Yani soracağım. Soruyorum. Sizce Leon'u 1000 kupaya kasayım mı? Bu çok çılgınca olur ama kasmamı isterseniz kasarım. Bunun için tabii Leon'un maksimum yapmak gerekiyor. Altın gerekiyor. Daha çok altın gerekiyor ve daha çok. Yani maksimum 11 seviye yapmak kolay. Ama aksesuar, eşya, yıldız gücü, tekrar eşya, üstelik hiper şarjı almak çok zor. Mükemmel matematiğimle şunları bir yapayım. 1000, 2000, 4000, 5000 ve 10.000. 10.000. Maksimum için de 1000, 3000 tane daha gerekiyordur. 13.000. Bakın burada o kadar altın yoktur. 2000, 4000, 4000, 6000, 8000, 9500. Oha! Lan düşünmemiştim. 10.000'den fazla varmış. Neyse. Videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım bu videoda bir kusur bulmam. Bye bye. Lan.